Kolay gelsin.
Ne konuda hocam? Kolay gelsin bana.
Zor ya. Senin işin de zor.
Ne yaptım hocam ben?
Ne yaptın? Kombi mi yorumluyordun içeride?
Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim.
Fucking hell. Ghost, you copy? Yes, sir. Any issues? Negative, sir. Out here.
Hiç uğraşma ya. Gerçekten ben kendi fotoğrafımı bile beğenirim biliyor musun?
Çok özür dilerim.
Ama sikerim süreceğin arabayı moruk.
Kusura bak, gerçekten özür diliyorum.
Nasıl yani amına koyayım?
Nasıl bir tepki bekliyordunuz? Anlamadım ki.
Oğlum yok mu oğlum şu ayna yok mu amına koyayım ya?
Karan- Karanlık, karanlık göremedim.
Oğlum
Durduğunuz için göremedim. Tamam, sinirlenmenizi anladım.
Yok sinirlenmiyorum da karanlıkta görün benim görünmeme ihtimalim var mı karanlıkta?
ama sakin olmanızı istiyorum önce.
Yo ama sadece karşı tarafta dört tane adamla evlenebilirse. Süper. Dört adam yaşarsa evlensin zaten.
Bilmiyordum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kendine iyi bak.
Evet, çizgilere bakar mısınız? Ne kadar
Sen de gözlüklerin güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim. Hep bunları takalım.
Beğendim.
Senin de gözlüklerin
güzel bir duvar.
Oha, ne diyor?
Gözlüğüm yok ki.
Ben mi?
Pardon.
Evet. Kasapım.
Gözlerinin güzelliğiyle karıştırdım o zaman.
Sürüngenimle parktayız.
Oh. Oh.
Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Kararı vermişim ben, ellerimse kanlıymış.
Biz yukarıda oturuyordum hocam ben önceden. Yani burada kafa dinlemeye falan burayı ben yaptırdım. Yani aslında iyi bir insan olduğumu, hırgürle işim olmadığını, kavgayla gürültüyle. Bak çeşmenin üstünde ne yazıyor?
Ya yolun diğer tarafında da var.
Efecan gerçekten bak gerçekten sinirleniyorum.
Bak çeşmenin üstünde ne yazıyor kızım?
Sen ne istiyorsun benden? Sen ne istiyorsun?
Çeşmenin üstünde ne yazıyor kızım? Bak, okur musun bana
Eren,
Ay.
şurada? Ne yazıyor şurada?
okur musun?
Windmill, windmill for the land, love forever hand in hand. Take it all out on your stride, it is taking voting.